CHP lideri Özgür Özel ise Anayasa Mahkemesi Başkanı ile bir araya geldi. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın "Ahtapotun kolları bir bir deşifre oluyor" sözlerine yanıt verdi. CHP kurultayına yönelik iptal davası da gündemindeydi.
Bir tane ispat olmayan saçma sapan konularda 3-5 tane meczubun lafıyla süreç yönetiyor birileri. Yönetsinler.
CHP kurultayına yönelik iptal davası ertelenirken mesajını böyle verdi. Endişeli olmadığını söyledi.
En sonunda hak yerini bulur. Sürecinden istifade etmek isteyenler var. Onun farkındayız.
CHP lideri Özgür Özel, Anayasa Mahkemesi Başkanı Kadir Özkaya'yı ziyaret etti. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın İBB soruşturması ile ilgili "ahtapotun kolları bir bir deşifre oluyor" sözlerine yanıt verdi.
Sadece kendi gördüğü bir ahtapota milleti inandırmaya çalışıyor. Yanlış bir iş. Bir şeyi bir kişi görüyorsa bunun psikolojide, psikiyatride bir adı var. Kanıt koyacak, kanıt.
Özel, Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek'le ilgili dikkat çeken bir iddia da ortaya attı.
Mehmet Şimşek'in zaten kurtulmak istediğini, istifa düşündüğünü, nereye gideceğini planladığını biliyorum. Onun gideceğine kesin gözüyle bakanlar yerine kendilerini öğreniyorlar.